Toyota Corolla 1.6 benzin LPG'li. Şu an LPG'de gidiyoruz. Şöyle otoban sürüşündeyim. Yolu göstereyim. Rampa çıkıyorum. Fırsat bulursam top speed yapabiliriz. Aracın performansı gayet iyi. Şu an araçta yalnızım, tekim. Şu an rampa çıkıyorum. Şu an mesela düzlükte mesela bir basayım gazına şöyle bak, şu an tam gaz bastım. Düz yolda hızlanmasını görün. Araçta yalnızım bu arada. Yani 180. Şu an dip gaz gidiyorum yani. Hafif bir eğim başlayacak. Ona göre kadranı takip edin. Çok az. Başladı. Evet, şu an düzeldi tekrar yol. Göstereyim yolu da. Araç bu şekilde arkadaşlar.